Evet sayın seyirciler, yeni bir sektör haber programıyla tekrar karşınızdayız. Bugün İzmir'deyiz. İzmir Menderes bölgesindeyiz. Gerçekten sıcak bir hava. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bu programda Sektör Haber'de biliyorsunuz her hafta biz değişik konuları değişik konuklarla ekrana getiriyoruz. Yeni yapılan uygulamaları, değişik uygulamaları, tarımdaki yenilikleri sizler için ekrana getiriyoruz. Bu bölümde yine Süpersol Organik firmasıyla beraberiz. Süpersol'ün biberde yaptığı sıvı gübre uygulaması var. Bunu sizler için ekrana getireceğiz. Burada konuklarım var. Öncelikle ben Süpersol firmasından Gökçe Hanım Efendi'ye dönmek istiyorum. Gökçe Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kısaca bir sizlere ve Süpersol'ü bir tanımak isteriz. Ürün gamlarımız neler, sizden almak isteriz.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Biz Süpersol Organik firması 7 sene önce kurulduk. Öncelikle ürünlerimizi kendi Bodrum Dağbelen köyünde bulunan Ar-Ge merkezimizde deneyerek test ettik. Daha sonra bu ürünleri satışa çıkardık. Çiftçilerimizle buluşturduk. Pelet, katı ve sıvı gübrelerimiz mevcut. Pelet gübremiz %40 leonardit, %60 solucan gübresi içerikli. %100 solucan gübresinden oluşan bir katı gübremiz bulunuyor. Bunların ikisi de organik gübrelerdir. Onun dışında 6 tane sıvı gübremiz mevcut. Bunlardan bir tanesi solucan bazlı olan Worm Bomb sıvı gübremiz. Onun dışında Relivit yaprak gübremiz. Bunun dışında yeşil, süper yeşil dediğimiz köklenmeyi hızlandıran bir ürünümüz var. Denge diğer ürünümüz. O da çiçek döneminde ve meyveden önce meyve olgunlaşmasına katkıda bulunan bir gübre. Bunun dışında bir de meyve eriliğine, meyve kalitesine etki eden Bereket isimli bir gübremiz var. Bir de özellikle Karadeniz'deki üreticilerimiz için yaptığımız çaya ve fındığa hitap eden Çayluk yeni çıkan gübremiz. Bunlarla, bu ürün gamımızla üreticilerimizi memnun etmeyi hedefliyoruz. Üreticilerin ihtiyacına göre bu gübreleri kendimiz önce denedik ve şimdi satışa çıkardık Cemil Bey.
Peki, teşekkür ederim. Sertaç Bey'e mikrofonu uzatırsınız. Sertaç Bey, tekrar bir yayında beraberiz. Evet. Yayınımıza hoş geldiniz. Tabii sizin ziraat mühendisi kimliğinizle beraber öncelikle buradaki yaptığımız uygulamadan biraz bahsetmenizi istiyorum. Ne kadar bir serada biberde uygulama yapıyoruz. Biber çeşidimiz neler? Buradaki bütün aşamaları siz birebir takip ettiniz. Bir de burada izleyicilerimiz için bir bölümde kimyasal uygulandı. Bir bölümde sizin organik gübreniz uygulandı.
Bunu kıyaslamanızı rica ediyorum.
Tabii bu alanda tamamen kapya, diğer cinsi kapya biber F1 türüdür. 4 dönüm yaklaşık bir sera, 2 dönümünde süpersol sıvı gübremiz, diğer 2 dönümünde kimyasal içerikli gübrelerle bir kıyaslama yapılarak bir uygulama yapıldı. Şu ana kadar 3 uygulama yaptık. 3 uygulamanın bir ilk uygulamamızda dönüme 1 litre ve diğer 2 ve 3. uygulamalarda birer buçuk litre olarak girildi. 26 Nisan'da ekim yapıldı burada. Şu ana kadar gayet iyi. Çiçeklenmesi güzel, tane tutumu harika. Biberlerin iriliği ve et yapısı gayet iyi gözüküyor. Onun için artık tamamen artık renklenmeye, daha da boya gitmeye, daha da fazla meyve ve hasat için üreticimizi memnun etmek için çalışacağız.
Peki kullanım olarak kimyasal gübre kullanılan yerle diğerini siz ayırdınız.
Evet.
Oranlar kıyasladığınız zaman ne civarda? İki tarafın kullanılan oran olarak.
Yani tamamen kimyasal gübre uygulanan alan hiçbir şekilde, hani şu şekilde şunlara uygun hiçbir şekilde karışmıyor. Çünkü onların kendi uyguladıkları dozlar. Sadece biz kendi alanımızda bu dozlar girilecek. Sadece koruyucuları kendileri girecekler. Biz sadece gübrelemesini yaptık. Farka baktığımızda en azından bir meyvedeki döküm %15 bir fazlalık var. Çiçeklenmede %20 gibi bir artış var. Bu şekilde devam ediyor yani da yavaş yavaş daha da.
Uygulamayı damlamadan yaptınız değil mi burada?
Tamamen damlama üzerinden uygulandı.
Evet. 3 aşama mı uyguladık burada?
3 aşama damlamadan uygulandı. 1, 1,5 ve 1,5 olarak.
Bundan sonraki aşamalar neler? Var mı uygulama?
Bundan sonra bir iki gün sonra gene bir damlamadan bir gübre uygulaması olacak. 4. uygulamamızı yapacağız.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle sizleri bir tanımak isteriz.
Merhabalar, hoş geldik. İsmim
Seramızın sahibi bu arada çiftçimiz. Evet.
Merhabalar, ismim İlyas Özvarış. Özvarışlar Gıda Tarım Ürünleri olarak İzmir Menderes bölgesinde üretim yapıyoruz. 4-6 üretimi yapıyoruz. Aşağı yukarı 150 dönümde bir üretim yapıyoruz. Bu bölge genellikle salata bölgesi ama biz biber ağırlıklı çalışan bir firmayız. Ürünlerimizi İstanbul'da, çeşitli marketlerde, Bayrampaşa halinde kendi dükkanımızda satmaktayız. Bu sene Süpersol firmasıyla tanıştık. Tabii hani bir firmayla tanışmak yetmiyor. Bu firmanın ürünlerini öncelikle denemek gerekiyor. Biz de burada 9 dönüm kapya üretimimiz var. 9 dönüm diğer F1. Yüksel Tohumculuğun yerli tohum firmamızın.
Selam ediyoruz buradan onlara da.
Mehmet Bey ve Ali Bey'e de selamlarımızı söylüyoruz. Bunların çeşidini ektik. Bu bölgeye uygun bir çeşit. Yalnız bu çeşidi şey yaparken normal bizim üretim, hani gübreleme programımız var. Belli bir bölümde süpersolu deniyor. Süpersol organik gübreyi deniyoruz.
Bugüne kadar hani farkı bariz bir şekilde ortada çiçeklenmede.
Neler var?
Net
Özellikle çünkü firmalara bakarsanız firmalar sattığı ürünler mucizeler yaratır ama işi kullananlar önemli.
hayır, biz firma olarak hani ondan söylediklerine bakmıyoruz.
Evet.
Kendi
Evet, ben onun için size soruyorum. Şimdi Gökçe Hanım burada yok sayıyoruz. O şekilde soruyorum.
gördüğümüze biz inanıyoruz.
Evet.
Biz gördükten sonra, ikna olduktan sonra bir sonraki sene hani satın almamız, onu alım programını alıyor.
Ne fark gördünüz?
Ne kadar tüketeceksek ona göre ürünü şey yapıyoruz.
Evet. Ne fark gördünüz net olarak burada?
Şey var, tohur tutmada bir %20'lik bir artış var. Bir de meyvenin vejetatif yapısı çok iri duruyor, diri duruyor. Zaten serada bakarsanız gözüküyor. İlk iki tünel farklı gözüküyor, ötekiler farklı gözüküyor. Allah yollarını açık etsin. İnşallah iyi olur.
İnşallah verimde de güzel bir hasat olur.
İnşallah fiyatlar da kendini korursa güzel olur. Memleket olarak sıcak bir geçiriyoruz. Allah bütün üreticilerimize yardımcı olsun.
Tabii siz ciddi bir sera işiyle uğraşıyorsunuz. Bu arada Türkiye'de ciddi manada güneş yanıklarıyla ilgili sıkıntılar var. Şimdi bu seralarda bu tip problemler de olur.
Yo, bizim örtü altı olduğu için örtü altı bir de biz üstünde güneşleme, hani güneş yanıkları için, güneş zararını minimize etmek için gölge tozu uygulaması yapıyoruz.
Sizin tavsiyeniz neler? Evet. Yok, sizin için demiyorum. Genel manada bir tavsiyeniz var mı?
Açık sera üretimi çok zorlaştı artık. Yani ülkemizde eskiden açık sahada bayağı bir üretim vardı. Şimdi iklim değişikliğinden kaynaklı 50 dereceler, 45 dereceler, 55 dereceler Adana'daki karpuz üretimini, Çanakkale'deki domates üretimini, İzmir Bayındır bölgesindeki karpuz üretimlerini bayağı bir etkiledi. Bu da ürünün güneşten etkilenmesi pazarda pahalılığa yol açacak.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada siz kendi firmanızda da biraz bahsedin. Bu bölgede ciddi manada seralar olan bir firmasınız isterseniz. Biraz da izleyicilerimiz oradan firmanızı aktarmış olun.
Evet. Biz firmamızın ismi Özvarışlar Gıda Tarım Ürünleri. Ama bölgedeki markamız Starım Seracılık olarak geçiyoruz. İstanbul'da da hani Türkiye'de de bizi Starım Seracılık olarak biliyorlar.
Çünkü biz de öyle tanıyoruz. Tarım olarak tanıyoruz.
Tabii biz yeşillik grubundan, sebze grubundan iyiyiz. Bu sene Bulgaristan'a bir ihracatımız söz konusu oldu. Şu an Katar ile ilgili görüşmelerimiz var. Fiyat tekliflerimizi yaptık.
Evet, peki teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Uzatalım mikrofonu. Ziraat mühendisi arkadaşımıza alalım.
Semih Bey, ziraat mühendisi, benim yeğenim oluyor kendisi.
Evet. Evet, arkadaşa da en son bir size de bir vereceğiz. Merhaba diyeceksiniz mikrofon.
Üretim sorumlusu.
Evet, tabii o da önemli. Evet.
Ben ziraat mühendisi Semih Başkut. Tarım seracılığı tercih ettim. Bölgede öncü firma olduğu için. Organik tarım mezunuyum daha önce. Bunu da İlyas Bey'e ilk önerdiğimde bu fikrimi bayağı iyi gördü. İyi olarak gördü. Hani deneme bir 150 dönüm üzerine deneme yapıyoruz. Bunu 9 dönüm bir buna ayıralım dedik. Süpersol sıvı gübreye. İşte şu anda
Şu anda peki sonuçlar nasıl? Siz tabii ziraat mühendisi gözüyle de bakmanız lazım. Topraktan.
sonuçlar şu an iyi. İyi. Bir sıkıntı görünmüyor şu an. Beklediğimiz rekoltenin üstünde bir verim bekliyoruz. 13-14 ton bir beklentimiz var. Ama biz bu verimi değil de kaliteyi ön planda tutuyoruz organik olarak.
Evet, teşekkür ediyorum. Üretim sorumlumuz var arkadaşımız. Ona da uzatalım.
Evet, hoş bulduk.
Yayınımıza hoş geldiniz. Sizleri bir tanıyalım.
Sidar Özvarış, Sera sorumlusuyum ben, işte üretimle ilgili şey yapıyorum.
Burada patron benim diyorsun yani serada.
Tabii yani en son <laughs> olarak işte süpersol gübrelerini kullandık.
Tamam. <laughs> Evet.
İşte zaten ilk şey yaptığımız biberin gövdesi mesela. Gövde, kök gelişimi olsun. Ondan sonra üstteki mal, çiçeği olsun. Yani iki dönümü ayırdık. Yani memnunuz yani, şeyimiz boşa çıkmadı yani. Şey olsun, biber olsun, gelişimi olsun, etliliği olsun. Yaklaşık dönümde 10-12 ton alıyoruz. İşte onun üstüne çıkmaya çalışıyoruz işte süpersol gübreleri sayesinde. Hani şu ana kadar memnunuz yani, bir sıkıntı da
Hedef 14-15 ton.
Evet.
2 ton 2 tondur.
2 ton 2 tondur yani ya, dediği gibi yani.
Tamam. Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil, sağ olun, teşekkür ederim.
Tekrar mikrofonu uzatalım. Şimdi burada biz tüccarı bulmuşken biraz da fiyatları konuşalım, piyasayı konuşalım.
Tabii konuşalım.
Nasıl fiyatlar? Geçen yıl nasıldı? Şu andaki açıklandı mı rakamlar?
Bu sene
Ne civarda?
fiyatlardan çok memnunuz. Bizi İstanbul'daki satışlar yani bağlıyor.
Evet.
Şu an bu gece İstanbul'da dolma biber satış fiyatımız 3 lira. Charleston 2,5-3 lira.
Çok iyi.
Demre biberi 3-4 bandında. Yenişehir de devreye girdi ama bu fiyatlara giderse Allah bin bereket versin, sıkıntı yok.
İyi.
Böyle güzel.
Yani Allah iş lirası versin, bizim çiftçimiz zor kazanıyor.
Ya üretim çok maliyetli.
Evet, evet.
Üretim çok maliyetli. Bir de Türkiye'de artık üretim riskli gerçekten. Yani bunun sıcağı var, o su var, bu su var. Bir sürü sıkıntısı var. Üretim maliyetli, fideler pahalı, gübreler pahalı. Tabii bunun karşısında bir de ürettiğin ürün de hani düşük kaldığı zaman maliyetlerini kurtaramıyorsun. Bu da çiftçilik için çok zor bir süreç. Biz de hem üretim hem pazarlama kendimizde olduğu için bölgedeki çiftçilere göre biraz daha avantajlıyız.
Yani o sizin çok ciddi bir artınız. Yani tarladan direkt pazarlayabiliyor olmanız çok ciddi bir artı.
Ya tabii Türkiye'de şey var. Türkiye'de hani tarım politikaları yanlış. Esasında hani tarım politikasının düzgün yürütülmesi, temelden tavana doğru düzgün gitmesi gerekiyor. Avrupa'da bizim gördüğümüz kooperatifleşme, marka değeri yükselen kooperatifler.
Evet. Tarlada 50 kuruş, sofrada 5 lira. Evet.
Ya onun çeşitli farkları var.
Evet, evet.
Şimdi bir tek hani tarlada 50 kuruş, sofrada 5 lira. Her ürün öyle değil. Kaliteli ürün, pazarlanabilir ürün, raf ömrü yüksek ürün, organik ürün her zaman değerlidir.
Evet.
Yani dünyanın neresinde, Türkiye'de satmazsan da Avrupa'da satarsan Avrupa'da da o değerli.
Yani şey açıdan söylüyorum, çiftçi kazanamıyor ama şeyde pahalıyor. Dolayısıyla bu politikalarda sıkıntı var. Düzenlenmesi lazım. Bu manadan söylüyorum.
Hayır, Türkiye'de arz talep dengesi var.
Evet, evet.
Şimdi bir ürün bir sene para ediyor. Çiftçi hepsi o ürüne yükleniyor.
Ertesi gün ürün fazla oluyor.
Ertesi sene o ürün üretim fazlalığı olduğu için dip yapıyor. Maliyetler zaten ortada. Bugün Türkiye koşullarında minimum üretim maliyetleri 1 TL'dir. Bu salatalık da olur, biber de olur, domates de olur. 1 TL çiftçinin maliyeti rakamlardır. Yani bunun otursunlar, hesaplasınlar. Pazarlamaya kadar maliyeti 1 TL. Ama bugün Tarlada efendim 50 kuruşmuş da pazarda 5 lira. Pazarcı da kazanacak, nakliyeci de kazanacak, komisyoncu da kazanacak, halcı da kazanacak. Bu bir zincirdir. Ha, bu zincirleri yok ederseniz Türkiye'de işsizliği arttırırsınız.
Onlar olsun ama çiftçinin de maliyetini de çiftçi de kazansın. Yani olması lazım.
Ya esasına bakarsanız ülkemizde Akdeniz havzasından Ege'ye ülkenin nüfusunun yarısını etkileyecek bir kitle var. Ve bunlar da cüzi rakamlara memnun olan bir kitle. Çiftçinin ürettiğini, bunlar ürettiklerini belirli bir üretim maliyetinin bir üstünde satsalar aşağı yukarı nüfusun %50'si memnun kalıyor.
Aynen öyle.
Yalnız siz bu damarları keserseniz, bunları yok ederseniz, bunları besleyen şeyleri, bu sefer ülkede çiftçi ürettiğini paraya çeviremeyecek, çocuğunu okutamayacak, o olmayacak, bu olmayacak. %50'lik bir kesimde memnuniyetsizlik görecek.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Tarım politikası yaparken dikkatli davranmak lazım.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Evet Gökçe Hanım. Gayet üründen memnunlar. Bize tebrik ediyoruz size Süpersol olarak. Neler söylesiniz son olarak?
Sağ olun. Üreticilerimiz mutlu olduğunda biz de mutlu oluyoruz. Mutlu üreticiler görmek istiyoruz. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Uygulamalarımızı takip ediyoruz. Teşekkür ediyorum İlyas Bey'e memnuniyetini dile getirdiği için.
Evet.
Bu şekilde.
Sertaç Bey, tabii siz ziraat mühendisi kimliğiniz itibariyle bir de özellikle koruma ile ilgili veya bakımla ilgili neler yapılacak kısaca onu da bir sizden alalım. Ondan sonra bitirelim programı. Genel manada nelere dikkat edilmesi lazım? Özellikle açık veya burada arkada kapalı sera var. Örtü yapılan sera var.
Aynen.
Dolayısıyla bu konuda üretim yapanlar dikkat etmesi gereken hususlar neler?
Tamamen yani iyi bir gözlem, zamanı beklemek, zamanından öncesi ufak bir dozlarla koruyucu maddeleri, ilaçları girilmesi, gelmeden önce tedbir alınması ve hemen olacak diye bir kaydı yok. Yani biz bunu attık, bu olmadı diye bir şey yok. Yavaş yavaş ilaçlanması yapılması gerekiyor. Rüzgar sirkülasyon havalanması önemli bir serada. Çünkü hava olması gerekiyor ki yanıklar daha da azalsın. Suyu dikkatli verilmesi gerekiyor. Suyu çok veririz, sıkıntı, az veririz, sıkıntı. Yani her şey hani bir inşaat yaparken nasıl demiri yavaş yavaş
Görüyoruz.
örüyorsak bir mal yetiştirirken de yavaş yavaş örmemiz gerekiyor.
Evet. Peki teşekkür ediyorum katkınızdan dolayı.
Çok sağ olun.
Evet sayın seyirciler, bir Sektör Haber programında sonuna geldik. Bugün İzmir'deydik. Süpersol organik firmasının biberde yaptığı organik sıvı gübre uygulamasını sizler için ekrana getirdik. Tabii bizim her programda özellikle ifade ettiğimiz bir konu var. Türkiye toprakları gerçekten artık tarımda çok daha fazla verim alınması lazım. Dünyada böyle bir şey var. Yani tarımda daha az alanlardan daha fazla verimin, daha kaliteli ürünün alınması lazım. Bu konuda yapılan yeni çalışmalar, yeni üretilen ürünler var. Bunlara da bizim sektörümüzün açık olması lazım. Süpersol da bu konuda önemli üretimler yapıyor. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Köy TV'den Köyde Hayatlar.
<laughs>